Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle bir olay göstermek istiyorum. Bakın. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane görevimiz var arkadaşlar. Bakalım dokuz tane görev bize toplamda ne verecek? Onlara bir hızlıca bakalım. Şimdi bunlardan ilki burada arkadaşlar. Hemen bakın şurada. Bu şu görev arkadaşlar. Wing Tribe görevi ve Wing Tribe Guardian görevi. Şimdi bunu şöyle göstereyim. yüz elli yüz elli topluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra geliyorsunuz burada dokuz milyon eksinizi alıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen şu üst tarafa. Şimdi şurada da var. Bunları arkadaşlar H'den şuradan e, Quest bölümünden de bakabilirsiniz. Şimdi şurada bizim bir görevimiz var mıydı? Yoktu. Şu aşağıdakinde ne vardı? Bakın şurada bir görev var. Bu da arkadaşlar bakın e, şu görev yüz elli tane e, food snack ve yüz elli tane life, e, yüz tane bu e, essence snack'ten topluyorsunuz. Bunları da e, nereden topluyorsunuz onları da söyleyeyim hemen. Şu feather cloak'lardan topluyorsunuz. Bu da yine aynı. Bu görevin hemen bakın karşısında burada. Geliyorsunuz. Şunu kapatalım. Revenge diyorsunuz. Revenge arkadaşlar bu arada e, bir de şu var. Revenge hangisi onu da göstereyim. Şu e, beş yüz tane Feather Mask avlama görevi. Bakın bu da on altı milyon X P veriyor arkadaşlar. Tek sefer yapılabiliyor ve şurada bir Attack Rate Scroll veriyor size. Bunu da tamam dedim arkadaşlar. X P'm elli küsürdü, bakın seksene geldi. Bir daha talk diyorum arkadaşlar. Bu snack'leri de veriyorum. on dört milyon X P veriyor. Buna da tamam dedim. X P'm doksan beş oldu. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şurada başka görevim kalmadı verilecek. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurada var bir görevim e, ve e, şurada var bir görevim arkadaşlar. Gidip onlara vereceğim ama. Şöyle gelelim. Onlar peki hangisi? Bakın onlar da şunlar arkadaşlar. Hemen göstereyim. Black Eagle Hunt ve God Horns toplama görevi arkadaşlar. Hemen buradan hızlı koşmamı basıyorum. Zerkimi yapıştırıyorum. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bütün parti patates olmuş. Olacak çünkü çok yüksek levellere gittik. Yani seksen yedilere gittik. on level üstümüz bu levellerde kasıyor arkadaşlar ama bakalım ne olacak. Yani çok yatacağız orada.
Şöyle geldim. Bakın arkadaşlar, Black Eagle görevini de verdim. Şimdi bakın, Black Eagle görevini üç sefer yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben hemen şunu unutmadan vereyim. bir int iki S T R şeklinde statlarımızı da verdik. Bakın geliyorum. Şu God Horns görevleri de bakın o da burada arkadaşlar. Hemen onu da götürüp vereceğiz. Bir de arkadaşlar bakın Nia Archer, Nia Witch ve God Horses var. Taklamakan görevi var üç tane. Onlara bakacağız. Bir de Nia Guardian var. Nia Guardian arkadaşlar Antilop görevleriyle birlikte vereceğim. Ee, ne yazık ki e, o bayağı uzakta kaldı. Ama keşke buradan geçerken gidip vereydik hemen. Ama unuttum. Ve arkadaşlar e, toplama görevlerini çok hızlı yaptım. beş yüz tane eagle kesme görevi aşağı yukarı bir saat sürdü. Onda nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız videoların altına yorum olarak yazın. Çünkü e, botun kastığından neredeyse üç dört kat daha seri kastım e, şeyde elle. Onda nasıl yaptığımı size gösteririm. Bakın arkadaşlar, bu görev de şurada. God Horns görevi de burada arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bunları da buraya bırakıyorum. Bu görev de üç kere yapılıyor. Ben şu an uğraşmayacağım onunla arkadaşlar. yedi X P verdi. Gördüğünüz gibi. Daha sonra devam ediyorum. Bir tane de şu gemide bir görev var ama gemideki görev şu olabilir arkadaşlar. Ya, yanlış hatırlıyor olabilirim. Bakacağım hemen ona. Evet, gemideki görevmiş o. Pardon, yukarısı değil. Onu da götürüp verelim hemen. Bunu da hemen götürüp verelim. Hızlı bir şekilde. Bizim çarlar zaten yatalak oldular arkadaşlar. Gerçi Rogue'ye daha göndermedik. Bizimkiler burada. Alemler nerede acaba? Bunlar ışınlanıyor olabilirler. Aynen. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Ben hemen gidip e, kasılma noktasına da şeyi de kuracağım arkadaşlar. Videoyu buradan sonra bir keseceğim ufak. Hemen kasılma noktasına da alan belirleyeceğim ki çarı bıraktığımda direkt buraya gelsin. Uğraşmayalım bir daha iki sefer. Buraya gelmekle gitmekle. Bakın buraya geliyorum arkadaşlar. Hemen bu görevi de veriyorum. yüz tane toplama görevini. Talk this person dedim. Sayın bir. Bakın on sekiz milyonda bu exp verdi arkadaşlar. Tamam dedim. yirmi sekize geldi. Bu görevi de sanırım e, request iki diyor. Bir bakalım buna neymiş bu. Az önce biri almıştık. Evet, güzel. Aslında güzel yerde denk geldi görev. Victory ve Guardian görevi. Bir daha bakalım ona. Aynı görev olabilir.
Aynı görev olabilir arkadaşlar. yüz tane bu değil. Winged ve bu değil. Hunt Antelopes bu değil. Şimdi daha yeni aldığımız şu altlarda bir yerde. Ha, yüz tane Spirit Christ. Yani yine aynı az önceki görev. Bu sefer arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, üç, sekiz milyon veriyor arkadaşlar. sekiz milyon X P veriyor arkadaşlar. Ee, Berserker Grade veriyor. Bir Certificate of Advanced Armor Gender Transfer. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle devam ediyorum. Bir tane de şey veriyormuş. Ee, cinsiyet değiştirme. Bunlar güzel şeyler. Hemen şuraya kuracağım arkadaşlar tezgahı. Tezgaha burayı koyduktan sonra bir daha aa, şeyden dolayı yapmışlar arkadaşlar. Şu envy'lerden dolayı yapmışız. Şu envy'leri hemen şuraya çekelim. Bu envy'ler, şurada bir parti vardı sanki. Şu yukarıda. Envy'leri buraya çekeceğim arkadaşlar ki aynen. Arkadaşlar halletsinler onları. Envy'lerden dolayı yatmışız. Yine yatmışlar arkadaşlar. Sen de gel bakalım şöyle. Şu Envy'ye bir tane kastıralım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Büyük ihtimalle tek yiyorlar arkadaşlar Envy'lerden. Hemen şöyle hiç yanlış kabul etmez arkadaşlar. Envy de geldi buraya kadar. Aynen, şimdi onu, onu da çözecekler orada. Yani Envy'lere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani gelelim buraya hemen. Evet, Rogue de geldi. Hemen biz de buraya get position dedikten sonra, pozisyon aldıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Return scroll'umuzu çekiyoruz. Şimdi bakın ilk görevden başlıyorum hemen. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın şurada Nia'lardan topladığımız horse shoes görevlerini verdim. Sonra devam ediyorum. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şunlarla hiç uğraşmayacağım. Şöyle devam ediyorum. Geldim buraya. Talk this person. Bakın şurada Nia Civilization diyor. Burada da şaman görevi var arkadaşlar. Şaman görevini de verdim. Şimdi şuradan hemen gelelim. Bow'umuzu da alalım. Bakın arkadaşlar. Şuradan hemen göstereyim. Şöyle de bir moon bow'umuz var. Bunu şu an artı basmaya uğraşmayacağım arkadaşlar. E bunu direkt takacağım. Devam edeceğim.
Ee, bakalım. Tamam. Şu moon, moon'umuzu takalım. Devam edelim. Şunu da bankaya koyalım arkadaşlar. E, çok bir fark olmuyor böyle aslında. yüz gibi bir fark oluyor ama e, şu an gerçekten arkadaşlar hemen görevleri vermek istiyorum ve kasılma noktasına göndereceğim. Artı işini bir ara halledeceğiz artık arkadaşlar. Yani bu videoda sadece görevleri tamamlamak istiyorum. Bakın bir tek bu kaldı. Bakalım başka vermediğimiz var mı? Yok. Geldim buraya. Şu arkadaşlar bakın niye görevleri sekiz milyon ekstra buradan aldık. Bir görev daha çıkmış. Şuna bir bakmak istiyorum. Ha, bunlar şey F G B görevleri. Arkadaşlar tam yetmiş beşten yetmiş altıya tam neredeyse bir x kastık. Şey bir level kastık. Hatta bir levelden daha fazla. Bu görevlerin arkadaşlar on altı on dört milyon gibi olanları e, maalesef tekrarlanamayan görevler. Ama yedi sekiz milyon gibi veren görevlerin hepsini tekrarlayabiliyorsunuz. Bunların hepsini yapmam bir günümü aldı. O bir günde de o bir gününde bana artısı şu oldu. Eksim birdi. elli X kastım görevler bitene kadar toplamda. Ee, elli X ile birlikte görevleri de verdiğiniz zaman büyük ihtimalle level alırsınız arkadaşlar. on dört on beş milyonluk görevler olmasa bile çok rahat bence level alırsınız. Arkadaşlar görevler bu kadar. Bow'umuzla e, yeni bow'unu giydi dokuz degre. Hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.